Sen mi gideceğiz anne? Hani. Evet oğlum. Artık duramayız buralarda. Peki eve kim bakacak? Kuşlara kim bakacak? Dışarı salacağız. Mecburen. Gel. Geç, geç, geç. Aa, kapıyı açık unutmuşuz. siz geri dönün. Sen de kimsin? Şükür, gözümüz yollarda kaldı. Ah! <laughs> ...biz de kimsiniz? Beklerken boş durmayalım. Şu kaseti arayalım dedik. Ne kaseti? Tek sefer soracağım. Operasyon gecesinin kaseti nerede? Kaset maset bilmiyorum. Yemin ederim. Kızı al. Hayır! Hayır bırak kızımı! Verme. Bırak! Bırak! Hangisini verirsin? Söyle. Gidin buradan. Tamam. Anne. Korkma kızım. Korkma. Korkmayın. Annem bizi vermez. Üçünü de alın. Hayır bırak çocukları. Hayır. Bırak onu bırak! bırak beni. Bırak, bırak çocukları da bırak. Bırak, bırak! bırak çocukları. Ya kızım paset yok. bize! ne istiyorsun ne? Ne? Kocanındaki kaseti. Kaseti getir. ...çocuklara al. Ya bırak çocuklarımı! Bırak! <laughs> Anne! Ya bırak! Bırak. Ne bırak. Anne bırak. bırak bırak! Ne Bırak! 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 Bırak beni! Bırak beni! Bırak Bırak! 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 Bırak Bırak İşlerinden... ...en sevdiğin hangisi? Üçü de benim canım. Söyle. Anne bırak, bırak beni! <laughs> Anne beni. Yapma baba. Ne olursa yapma. Hadi. Bırak. Ben Bırakın bizi! Bırak, Hayır yapamam. Hayır yapamam. Şey üçü de benim yavrum. Beni vur. Çocukları bırak beni vur beni öldür ne oldu? Bırak çocukları! bırak yavrularım ne olur ne olur? Peki. Sen bilirsin. Hayır. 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 Bırak Hayır. çocuğu. Bırak çocukları bırak yavrular.

こうすが。<don> <laughs> O gün ailesinin son görüş oldu. O günden sonra kuzgunu çok acıttılar. Kanattılar. Daha sekiz yaşında başladı hayatında dayağını yemeye. Dayak atmayı da, acının içinden geçmeyi de böyle öğrendi.